Evet. Köyceğiz'deyiz. Ağla yaylasındayız. Hava aşırı soğuk. Şöyle şehirde otuz dereceyken burada on dört derece. <laughs> İyi ki bu uzun şey sivitleri almışız. Videomuza geçelim. Halen abone olmadıysanız videonun sonunda abone olmayı unutmayınız. Evet, videomuza geçelim. Epey yüksek bir noktadayız. Buraya gelmek için çok virajlı yollardan geliyorsunuz. Değer mi? Ona kararı siz verin. Yani insanlar, e, gene de burada mangal yapıyor ama herkes uzun kollu, yani montlarını giymişler. Ateş yakmışlar. Burada belli yerlerde zaten ateş yakmışlar insanlar. Bakın şurada var mesela. Daha önceden de ateş yakmışlar. Her noktada şöyle göstereyim. Ateş yakılmış. İşte birkaç tane, yani on tane falan araba vardır. Öyle diyeyim. Böyle bir alan. Değer mi? Ona bir şey diyemeyeceğim. Zevkler ve renkler tartışılmaz değerli dostlar. Yağmur da başladı. Neredeyse bulutlara değeceğiz. Evet.
Eylül'ün biri, hava otuz dereceyken burada on beş derece. Gittim araçtan montumu aldım. Epey bir soğuk, daha doğrusu yağmurlu aldım. Yağmur da başladı. Yani buraya gelmişken uzun yol kat ettiğim için en azından bir çekim yapayım dedim. Göl kurumuş sevgili izleyenler. Ee, şurada iki tane, tam arkamda iki tane, arkada iki tane baraka var. Onların, e, ne olduğunu bilmiyorum yani. Harabe içinde kalmış. Harabe içinde. Ama insanlar onun altında, e, piknik yapıyor. Evet, şu anda gölün üstündeyim. Suların çektiği alandayım daha doğrusu. Kurbağalar mevcut. Evet, gölün görüntüleri sizi baş başa bırakıyorum. Arka noktada V C'ler var ama çok harabe biçimde, çok kötü. E, görüntüsünü çekerim şimdi. Bir de çöpleri, e, variller gelmiş ama uzun zamandır herhalde buraya çöp toplayıcıları gelmiyor. Belki sezon kapalı olduğu için çöp birikintisi var oldukça. Dediğim gibi yani burada toplasan on beş yirmi araç, yirmi beş araç en fazla var. İşte gelmişler buraya piknik falan yapıyorlar. Ya yazın burası, evet, yazın çok iyi olur. Serin olur en azından. Yazın burası oldukça serin olur. Yani otuz dereceyken burasının on beş on dört derece olması, yazın kırk dereceyken yirmilerin aşağında yirmi civarı büyük ihtimal olur. Çünkü yolda gelirken arabanın birden ısı derecesi, dış hava göstergesi otuz dereceden yirmi beşlere, yirmilere, en son buraya geldiğimizde on dörtlere kadar düştü.
Ama bakın insanlarımız buraya pislik içinde doğayı kirleterek bırakmışlar. Yani bu da olmaz abi. Gerçekten çok kötü. Sonuçta burada çöp, çöp varilleri falan var. Aslında bırakmaları lazım. Büyük ihtimal bakın göl şuraya kadar var da fakat çekilmiş herhalde. Yani belli oluyor. Gölün olduğu noktalar. Bakın şuraya kadar büyük ihtimal şu noktaya kadar göl şöyle şuraya kadar zaten su varmış. Göl çekilmiş. E, yağmur yağmayınca yazdan çıktık. Şurada araç yolu var. Tam şuradan şöyle şuraya kadar bir yol var. Büyük ihtimal o araçlar oraya öyle geldi. Bakın. Şöyle yakına alayım. Yolu görün. Bakın yol şurada. Şöyle. Yol devam ediyor. Şurada çadır kuran insanlar var. Hatta şurada bakın. Sanki Şubat ayındayım. Vallahi bayağı soğuk. Ellerim dondu. Şuradan da aracınızla şu yoldan şöyle şu aracın olduğu yere kadar girebilirsiniz. Ama çok temiz. Yalnız çok temiz bir oksijen var, acayip. Yani yazın geleceğim buraya, bayıldım. Muhteşem. Sanki bulutlara değecek gibiyim ya. Bulutlar çok yakın geliyor bana. Gerçekten. Bakın bulutlar çok yakın ya. Rakım olarak epey bir yüksekteyiz büyük ihtimal. Acayip bir şey. Bulutlar değdi değecek.
Evet. Tuvaletler çok kötü. Göstermek istemiyorum. Yani insanlarımız çok pis kırmışlar, dökmüşler. Bir tanesi şu duşluk. Duşluk. Diğerleri W C. Bir tane sadece duşluk yapmışlar. Ya ortadaki duşluk, diğerleri W C. Ama çok kötü. Kamerayı yakından tutmak istemiyorum. Gerçekten mideniz kalkabilir yani. Şu ortası duşluk. Bizim araç orada. Bakın çöpler çok kötü durumda kalmış. Evet, gökte gürlü çöpleri bile toplamamışlar. Yani şöyle bir alan. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zaman ikizlerle kapatıyoruz fakat ikizler araçta bekliyor soğuk olduğu için. Bir sonraki videoda görüşürüz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.